bin dokuz yüz seksen iki yılında savunma ihtiyaçlarına yazılım üretmek üzere kuruldu. HAVELSAN artık dijital savaş alanlarının kilit oyuncusu. Gerçek gibi, çünkü gerçek için HAVELSAN simülasyonları pilotlardan denizcilere her eğitim anını en üst düzeye taşır. Harekat sahasının beyni, komuta kontrol sistemleriyle HAVELSAN bilgiyi güce dönüştürür. Siber tehditlere karşı dijital kalkan, HAVELSAN, yapay zeka destekli sistemleriyle görünmeyeni görür, bilinmeyeni önler. Denizlerde derin zeka, Advent Savaş Yönetim Sistemi, Türk donanmasının dijital refleksidir. Yalnızca savunmada değil, sivil alanda da dijitalleşmenin anahtarı HAVELSAN. Malezya'dan Katar'a, Pakistan'dan Afrika'ya, HAVELSAN çözümleri artık küresel arenada görevde. üç binin üzerinde mühendis, tek bir vizyon, akıllı yazılım, güçlü savunma. HAVELSAN, geleceği bugünden kodluyor.